Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Hamburg'da seçimlere katılmak için artık herkese mektup geliyor ve bu mektup örnek olarak geliyor. Bunun içerisinden üç tane mektup vardır. Mektup birisi seçimlerle ilgili bilgilendirme ve seçim sandığınız. İkincisi, eğer ki ne mektupla oy kullanmak isterseniz başvuru formunuz. Üçüncüsü arkadaşlar, örnek olarak nasıl oy kullanılır diye e, seçim pusulası. Ama bu örnektir. Arkadaşlar, Hamburg'da herkesin on oy hakkı vardır. Bu beş oyu eyalet listesi için, sarı liste dedikleri, yani sarı liste için, beş oyu da pembe liste için. Yani Alman vatandaşı olan, on altı yaşını yaşında olan herkesin Hamburg'da seçme ve seçilme hakkı vardır. Burada örnek olarak kendi seçim birliğimizi göstererek nasıl oy kullanacağınızı tarif etmek istiyorum. Şimdi sarı listede her partinin hem eyalet listesi var hem de bireylere verilecek oy olanağı var. Hamburg'da bireyleri direkt seçilebilmeleri için de beş oyunuzu direkt verebilirsiniz. Ben burada örnek olarak yaptım. Örneğin isterseniz <clears throat> Die Wahl für Frieden und soziale Gerechtigkeit, Die Wahl W F G, biz on altıncı sayfadayız. Tüm oyları Gesamtliste dedikleri listeye verebilirsiniz. Veya oyun beşini bana da verebilirsiniz. Ben örnek olarak şey yaptığımdan dolayı oyun beşini bana da verebilirsiniz. Bu karar sizin kararınız. Ondan dolayı eyalet listesine beş oy hakkınız var ve Hamburg'un her yerinde bizim seçim birliğimiz Die Wahl für Frieden und soziale Gerechtigkeit, Die Wahl W F G'yi seçebilirsiniz. Yani bana ve benim beraber hareket ettiğim seçim birliğine Hamburg çapından sarı listede oy verebilirsiniz. Bir de pembe liste vardır arkadaşlar. Ve bu pembe liste için de arkadaşlar beş oy hakkınız var. Burada seçim birliğimizin ismi yazıyor. Die Wahl für Frieden und soziale Gerechtigkeit. Burada toplam bir oy verme olanağınız yok. Bireylere vermeniz gerekiyor. Ben burada örnek olarak yaptım. Yani pembe listede Hamburg'un Billstedt, Mümmelmannsberg, Finkenwerder, Rothenburgsort, Veddel semtinde yaşayan tüm on altı yaşını geçmiş işçi ve emekçiler, Alman vatandaşı herkes bana oy verebilir. Burada da beş oy hakkınız var. Buna dikkat etmeniz gereken burada başka bir şey bizim için. Biz dört tane seçim bölgesinden Kreis dedikleri bölgelerde adaylarımız var. Bunlardan birisi Bergedorf, birisi Wahlkreis bir, Hamburg Mitte, birisi Wahlkreis iki, Hamburg, yani benim seçim bölgem, birisi de arkadaşlar Barmbek bölgesinde. Sadece bu dört bölgede seçim bölgelerinde bize verebilirsiniz ama eyalette Hamburg çapında sarı listede bize oy verebilirsiniz. Barış ve sosyal adalet için Die Wahl für Frieden und soziale Gerechtigkeit'e oy verirseniz mutlu oluruz, seviniriz.